Peki. Devam edelim hocam yine. Ee, Latif Bey kızının doğru olmayan tercihlerine karşı çaresiz kaldığını dile getiriyor. Ee, çok yoğun çalışan biriyim diyor. Eşime ve çocuklarıma yeteri kadar zaman ayıramıyorum. Çocuklarımın durumundan bazen çok geç haberim oluyor. Konuya gireyim. Kızım liseyi yeni bitirdi. Uzun süredir bir gençle görüşüyormuş. Annesi ben kızarım diye uzun süre benden saklamış. Kızımın görüştüğü gençse işsiz, güçsüz ve öyle samimi bir camiayla alakası da olmayan birisi. Hanıma soruyorum, anne babası da uzak bir memlekettenmiş. Şimdi çok öfkeliyim ve kime ne diyeceğimi bilemiyorum. Kızımı bugüne kadar hiç üzmemeye çalıştım. Bugün ona neden böyle yapıyorsun desem sonrası nasıl olur bilmiyorum. Bana bir yol gösterir misiniz?
Yani kızının e, yani böyle kafasına göre
Yani uzun süre bir gençle görüşüyor. Tabii annesi de e, bab- e, kocasının e, çok e, kızacağını bildiği için ona söylememiş uzun süre sonra. E, en son babalar duyar şeklinde bir şey de var, bir tabir de var. E, böyle bir şey hocam, sorum.
ne yapacak, ne yapacak şimdi burada? Ee, bir kere kızıyla konuşacak. Eğer kızı yani ilk kararlıysa,
Hı hı.
kızım bak sen ya bununla görüşüyor musun? Ben senin sadece yani kararını merak ediyorum. Yani eğer sen e, illa ben böyle devam edeceğim falan diyorsan, yani sadece birkaç hususu hatır, hatırlatması lazım. İşte yani bu dediğin kişiyi biz, tan biz tanı tanıyalım.
Hı hı.
Yani uzak olması çok çok önemli değil. Yani
Bahsetmiş hocam, diyor işsiz, güçsüz e, ve aynı zamanda e, dindar bir kişiliğinin olmadığını da ifade etmiş.
işte bunlar sorun. Yani uzaklık değil de fakat istikrarsız, işsiz, güçsüz. Bu, bunu yani kızına ısrarla söylemesi lazım. Ama yok kız illa ben evleneceğim diyorsa, yani burada kızına yapacağı çok fazla bir şey yok. Yani <coughs> kalkıp da yani kızını vazgeçirmek için e, ona böyle hani e, bağırıp çağırma.
Evet.
Bunlar belki yani çözüm gibi aklına gelebilir. Fakat yani şimdi düşünün ki e, reşit olmuş.
Hı?
Reşit dediğim yani bir işte on beş yirmi yaşına gelmiş. E, ondan sonra siz ona işte sözleştireceksiniz. Yani bu kolay şeyler değil bunlar. E, imtihandır. Bazen yaşayarak öğrenme diye bir şey var.
Şimdi çocuğun eli sobaya değdiğinde sıcağı soğuğu öğrenir.
Evet.
Ama bu soba değil ki. Bu dediğiniz şey. Eli değmemiş.
Evet.
Öğrenir, öğrenir. Eli yanar, öyle öğrenir.
Evet.
Bazen öğrenmenin bedeli ağır olabilir. Öğrenmenin bedeli ağır olabilir.
Peki hocam ne yapması lazım? Yani özellikle burada hem babaya, babanın üzerine düşen görev hem kızın üzerine düşen görev nedir?
İşte e,
Yani aynı zamanda e, kızın da nasıl bir yaklaşımda, yaklaşım içerisinde olması gerekiyor?
yani burada
Bunu da
şimdi burada e, Allah korusun diyelim. Önce hepimizi <laughs> Allahu Teala muhafaza etsin.
Amin.
Bu, bu imtihandır, zor zor bir süreçtir. Yani kızın e, ikna olacağı şekilde birilerinin konuşması tabii ki devam edecek. Yani bu artık annesi de olabilir, başka bir akrabası da olabilir. Fakat kız illa ben hayır, ben onunla görüşeceğim falan diyorsa e, o zaman bunu, bunu deneyecek bunu. Şimdi deseniz ki
Yani hocam kendinizi aslında belki de kızla konuşan artık akrabası mıdır, babası mıdır, bir hoca mıdır? Yani şimdi e, onun yerine koyup o şekilde e, bir nasihat edecek olsanız e, neler söylersiniz? Yani e, belki de hocam e, kızın bakış açısının değişmesi için, belki de bir bilinç oluşması için neler söylemek istersiniz? Yani ne dersiniz?
yani eğer e, şimdi böyle bir durumda tabii olmak dedik ya kolay e, değil bir diyelim ki ebeveyn için.
Evet.
Fakat şimdi e, yani bununla ilgili vebal, sorumluluk, mesuliyet bunları hatırlatmak lazım. Yani toplumda e, bak e, bu tür örnekler fazla var.
Hı hı.
İşte e, çok böyle safiyane e, yaklaşıyorlar. Yani ona herhalde bir böyle aklını belki çalıştıracağı uyarıları bulunur. Ama <coughs> yani şu kesinliği de önüne koymamak lazım. Yani ben sen işte bununla evlenirsen mahvolacaksın, yıkılacaksın, kahrolacaksın gibi. Hani böyle sanki gelecekle ilgili mutlak, yani kesin öngörüler e, yapmamak lazım.
Evet. Evet.
Yani bu şekilde konuşmak lazım. Evet, karşıdaki kişinin özellikle eğer e, ahlaki yönden, yani diyelim ki itikadi yönden, inanç yönünden sıkıntısı varsa oraya vurgu yapmak lazım.
Hı hı.
Ee, yani işsizlik belki bir şekilde aşılabilir. Yani tamam o yaşa kadar hani bir okulu, bir işi neyse düzenli bir şey olmamış. Bundan sonra belki aşılabilir.
Evet.
Fakat <clears throat> özellikle o yaşa kadar alınmamış bir e, e, ahlak, bir edep, bir inanç e, o yaştan sonra biraz zor. Yani olmaz değil yani.
Öyle.
O da olur. E, burada kızına güven vermesi. Yani ne olursa olsun seninle beraberiz. Yani asla böyle bir tercihte bulunduğun için seni değersiz görmüyorum. Kıymetsiz görmüyorum. Ee, senin bu kararın ne olursa olsun sen bizim kızımızsın. <coughs> Burada sen veya oğlumuzsun. Kim yapıyorsa yani bu tercihi.
Evet.
Sen bizim oğlumuzsun. Ee, bunu, bunu yaptığın için, böyle davrandığın için veya bunun, bunun sonrasında evleneceğin için e, bizimle kopmuş olmayacaksın. Yani biz seni terk etmiş olmayacağız. Biz sadece biz sadece senin iyiliğini istiyoruz. Burada yani kızını veya oğlunu e, o olaya
Hani günümüzde yaşanan, yaşananlar gibi değil. Yani işte sen gidersen artık bundan sonra biz yokuz.
yok, hayır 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 o olayı o olayı o, o olayı evladıyla kendi arasında e, ki bağın şartı olarak görmemek lazım.
Senin annen yok, baban yok, bir daha görüşmeyelim.
Yani burada çoğu zaman yanlış yapılıyor.
Evet.
Şimdi e, diyelim ki gerçekten dinden çıkmış evlat. Allah muhafaza. Allah muhafaza. Yani artık Allah'ı tanımıyor. Ateist olmuş, dinsiz olmuş. Tamam, burada bir bir kopuş var.
Evet.
Bir kopuş var. Yani ne dedi? O Allahu Teala'nın işte Hazreti Nuh Aleyhisselam'a o senin ehlinden değildir dedi ya. Ya.
Evet.
Tamam, o senin ehlinden değildir. Ama bir hata yapıyor. Hatta bir günah işliyor. Ee, işte ne bileyim yani alışılmamış bir böyle çok hoş olmayan bir tercihi var. E bundan dolayı kalkıp da bitti oğlum. Bitti artık sen ne sen bizi gör ne biz seni gör. Bundan senin bir kere bundan sonra hayatın ayrıdır, biz ayrıyız. Bir daha ne ara ne soru. Sildim ben seni. E kızım, kızım eğer sen kalkar da onunla devam edersen unut. Babanı da unut. Anneni de unut. Şimdi böyle şeyler hoş şeyler değil. Yani şimdi deseniz ki daha nasıl ikna olacak? Nasıl bunu söyleyince sanki değişecek mi karar? Değişmeyecek. Yani <coughs> ki bunlar hepsini zaten göze alarak öyle bir yola giriyor çoğu.
Hı hı.
Burada şunu bilmesi lazım. Kızın veya oğul. Benim babam benim arkamdadır. O yanlış yapsa da benim bir babam. Ama siz o kapıyı kapattığınız zaman bu sefer karşıdaki kişinin yanlışını da onaylayacak. Nasıl onaylayacak? Gideceğim bir yer yok. E, bu kişinin bu böyle yapıyor ama e, ne yapalım? O e, yapıyor, yapıyor, tamam. E, yapıyorsa da ben bir şey demiyorum. E, yani içki içiyor. İçsin, bana ne? Çünkü babam da beni reddetmiş.
Evet.
İçsin. E, var, e, şimdi siz elinden şeyi alıyorsunuz.
Çaresiz aslında.
Ama siz deseniz ki ben senin arkandayım, bak sakın kendini şey yapma. O zaman karşı tarafa karşı bir güven hisseder. Diyor ki bu yanlış yaptığı zaman bir dakika senin yaptığın yanlış de diyebilir. Bakın bir güç hisseder. O gücü o gücü iradesine yansıtır yani.
Evet.
O gücü yansıtır. Ama arkasını boş görürse çaresizlikten başka ne var?
Bir şey yapamaz.
Ne ne yapacak yani? E işte bir çok büyük bir eziyet gördüğü zaman işte kadın sığınma evleri gibi bir takım şeyler akla gelecek. Hayır, bu değil. Bu değil. Biz <coughs> evet bunların imtihan olduğunu söylüyoruz. Kolay şey kolay olmadığını söylüyoruz. Sürekli dua edeceğiz, yalvaracağız, sadaka vereceğiz. Bu tür durumlarda bakın sadakaları artırmak, duaları artırmak, içten yalvarmak, e, istişareler, değil mi? Fikir almak. E, bunlar elbette ki değerli ama e, bırakmamak, elini tutmak çok önemli.
Evet.
E, ne diyeyim? Allah-u Teala yardımcılar olsun. E, gerçekten sadece kendileri değil, onların onlara başkasına da dua etmesi lazım. Bu tür durumda olanların.
Evet.
Karşılaşıyoruz, üzülüyoruz. E, çocuğunu çok uyardığını ama dinlemediğini, şimdi e, hatasını anladığını ama ona pahalıya patladığını, yani birçok şeyinden olduğunu falan.
Hı hı.
Hani bunları çok karşı duyuyoruz yani.
Evet.
Çok çok fazla var. E şimdi e, derdimiz, bakın çilemiz bunları azaltmak içindir. Yani bu tür örnekler. O yüzden işte dünkü mesela Hayat Namazla Güzeldir etkinliğinde.
Evet.
Ya işte ya çocuklar aman acaba biz ne yapsak çocuklar için? Yani böyle etkinlikleri mi düzenlesek, medrese, medrese mi açsak, Kur'an kursu mu açsak, acaba yani filan vakıf, filan cemaat, filan tarikat filan acaba böyle yerlere mi göndersek? Bakın herkes bir endişesi var değil mi? Endişe bu. Endişe bu. Şu an aynı endişeyi siz Avrupa'da görüyorsunuz. Avrupa'da Müslüman aileler, yani neredeyse tamamı diye, diyebileceğimiz çocuklarını en yakın şeye gönderiyorlar. Yani oradaki camiye gönderiyorlar. Aman bu burada şey olmasın yani, bir ne bileyim bir Danimarkalı gibi, bir İngiliz gibi olmasın, bir Fransız gibi olmasın. Yani kendisini korusun, tutsun, ya bir bilinci olsun, bir sınırı bir olsun, nerede duracağını bilsin, kendi inancının ne olduğunu unutmasın.
Avrupa yaşam tarzına sahip olması. Evet. Hı hı.
Şimdi bak bu endişe değil mi? Bu endişe ne yapıyor? Bir, bir gayreti bir ortaya çıkarıyor, bir çabayı ortaya çıkarıyor. Bir, bir koşturmaca var. Bir koşturmaca var.
Evet.
E bu her yerde olması lazım. Herkeste olması lazım. Herkeste olması lazım. Yoksa üç yaşı geçti, beş yaşı geçti, sekiz yaşı geçti, on yaşı geçti. <coughs> e siz e, bu yaşlara kadar bir tedbir almadınız. Şimdi diyelim ki tedbir de aldınız. Her türlü çabayı da yaptınız ki öyle oluyor. Öyle de çok örnek var. E çocuk yine böyle bir şeye düştü. Yine uyarırsınız. Oğlum, kızım bak sen hafızda oldun. Kızım bak sen e nedir işte bu kadar ilmin var. Veya kızım bak sen e, işte İmam Hatip bitirdin, neyse şunlar bunlar. Ya bunlar, bunlar söyleyebilirsin ama o çocuk bakın bunları öğrendiği zaman, yani bir süreç geç, bir süreçten geçmişse sınırını bilir az çok. Az çok duracağı yeri bilir yani. Deseniz ki orada onu da bilmiyor. E o zaman zaten siz görevinizi yapmışsınız. Yani kalkıp da kendinizi kınamanıza bir gerek yok. Olabilir yani. Ee, görevinizi yaparsınız yine sorunlu çıkar. Ama en azından vicdanınız rahat olur. Vicdanınız rahat olur. Ee, evet karşılaşıyoruz. Allah muhafaza. Ee, zor bir durum. Ee, yapabileceğimiz çoğu zaman sabır tavsiyesi oluyor.
Evet. Peki hocam, çok teşekkürler. Sağ olun.
Evet.
Değerli izleyenler, programımızı noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşme dileğiyle Allah'a emanet olun.